Patricksüskind. 3 örnek. Kısa bir süre önce arabamla şehirden geçiyordum. Yeşil ışığının kısalığıyla nam salmış bir kavşakta 2-3 dakika bir milim milim ilerleyen 4-5 araç sırasından birinde uzun süre beklemek zorunda kaldım. Sağımda solumda sürücüler otomobillerin içinde sigara tüttürüyor, radyoyu kurcalıyor, gazeteye göz atıyor ya da kadınsa makyajını tazeliyordu. Küçük çaplı bir trafik sıkışıklığında her zaman yapılan şeyler işte. Tam önümde duran, tamponu budalaca yapıştırmalarla dolu, örneğin üstüme sürsene, para lazım, azdıysan korna çal, büyük ve eski model sütlü kahverengi Opel'deki genç çift ise kendilerince vakit geçirmenin farklı bir yolunu bulmuştu. Kafa kafaya vermiş baştan çıkarıcı gülümsemelerle birbirlerinin gözlerinin içine bakıyor, gevezelik ediyor, birbirlerini parmaklıyor, öpüyor, yalıyorlardı. Sadece kısa, kısa süreliğine korkmuş gibi ani bir hareketle geri çekiliyor, birdenbire anlamsızlaşan bakışlarını kendi taraflarındaki pencereden dışarıya yönelttikten hemen sonra da sanki aylardır görüşmemişler gibi tekrar tekrar, tekrar kafa kafaya veriyor, karşılarında bir mucize duruyormuş gibi yine birbirlerine bakıyor ve öpüşmeye devam ediyorlardı. Direksiyonda kadın oturuyordu. Gayet hoş bir profili, yumuşacık ve pürüzsüz bir boynu, gülerken hafifçe dalgalanan gür kıvırcık saçları, küçük beyaz dişleri ve canlı gözleri vardı. Yolcu koltuğunda oturmaktan ziyade yayılmış, sağ ayağını pencereden dışarı sarkıtmış, bir paşa edasıyla sol kolunu kadının omuzlarına sarmış olan adam ise kimsenin buluşmak istemeyeceği türde bir tipti. Kaba saba bir şeydi. Yağlı bir ense, sıfıra vurulmuş saçlar, sol kulağında gümüş bir halka, yüzünde sivilceler ve basık bir burun. Yarı açık ağzındaki sakızı kadınla öpüşürken bile çıkarmıyordu. Onları gören her tarafsız gözlemci, bu kadının bu berbat magamdadan çok daha iyisini hak ettiğinden başka bir şey düşünemezdi. Ama kadın hiç de öyle düşünüyor gibi görünmüyordu. Cilveleşmeye sadece trafik lambası yeşile döndüğünde ara veriyordu. Sonra gözü yine sadece onu görüyor, oynaşmayı bir kez daha başlatıyor, adam onu okşarken öpmek için ona sokuluyordu. Daha fenası, adamın sağ eline uzandığı, bembeyaz dişlerinin arasına aldığı sucuk gibi, sucuk gibi parmaklarını teker teker dişleyip yaladı. Bu sırada adam da ayı pençesini andıran sol eliyle kızın muhteşem kahverengi saçlarını karıştırmaya başladı.
Kız muhtemelen adamın baskısına ya da kendi arzularına, kim bilir, boyun eğerek başını aşağı indirdi ve adamın kucağına eğilerek görüş alanından çıktı. Maganda bunun üzerine kafasını arkaya attı ve ayağındaki kirli spor ayakkabıyla birlikte camdan sarkan bacağını acayip bir şekilde sallamaya başladı. Bu arada yeşil ışık yanmış, arkamdaki sürücüler kornalarına dadanmıştı. Kız nihayet tekrar görüş alanıma girdi. Darmadağınık saçlarının çevrelediği yüzü ışıl ışıl parıldıyordu. Koltuğunda sırtını dikleştirdi. Adamsa korna sesleri artınca hızla arkasına döndü. O kaba, sakız çiğneyen suratını bana çevirdi. Gerçi ben bir kere bile korna çalmamıştım. Ve az önce kızın muhteşem saçlarının arasında kaybolmuş parmağıyla dünyanın en kaba el işaretini yaptı. Kız gaza bastı ve trafik lambaları tekrar kırmızıya dönüp beni ve sıradaki diğer otomobilleri durdururken tekerlekleri gıcırtatarak hızla gözden kayboldu. Sihirli flütte kadın ile erkek ve erkek ile kadın birlikte tanrılığa soyunur denir. Sihirli flütte kadın ile erkek ve erkek ile kadın birlikte tanrılığa soyunur denir. Bu aşk ilahisini seslendiren Pamina ve Papageno'dur. Operanın sonunda Pamina, Eros sayesinde sevgilisi Tamino ile birlikte Bilgelik Tapınağı'na girer. Daha dünyevi hırsları olan ve sevgilisi Papageno'dan fiziksel zevklerin yanı sıra eğlenceli birliktelikten başka beklentisi olmayan Papageno ise birlikte kurdukları büyük aileyle ve küçük çocuklarıyla ilahi mutluluğa ve ölümsüzlüğe ulaşır. Her iki aşk türü de Platoncu anlamıyla güzel, iyi ve bütündür. Peki ama kırmızı ışıkta son sürat kavşakta kaybolan çifti izlerken böyle düşünüyordum. Bu ikisini güzel içinde yaratmaya ve doğurmaya zorlamak için Eros'un ne yapması gerekirdi? Kendime ne de olsa hala gençler, hem de çok genç. Henüz 20 yaşında bile olmadıkları için erotik zekaları çok düşük dedim. Adam desen zaten aptallığın vücuda gelmiş hali. Ama o güzeller güzeli kız da maalesef çoğu güzel kız gibi aptal. Platon'a göre aptallar güzel ve iyi olan için, ilahi mutluluk için çabalamaz. Çünkü hallerinden memnundurlar.
Bilgi olanlar da bunlar için çabalamaz çünkü onlara zaten sahiptirler. Sadece aptallık ile bilgeliğin tam ortasında duranlar, yani sen ve ben ve sabırla kırmızının yeşile dönmesini bekleyen diğer herkes Eros'un okunu algılayacak durumdadır. Az önce sütlü kahverengi Opel'de olan bitenin ise ne aşkla ne de onunla ilişkilendirebilecek en ufak şeyle ilgisi var. Onlar sadece zevksiz bir abeslikten ibaret. Sevgiyle kalın.